Komutanım, hemen sizinle başlamak istiyorum. Aslında üzerine çok konuştuğumuz başlıklardan biriydi. Ne zaman nasıl bir saldırı gerçekleştirecek İsrail diyorduk ki önce Beyrut'a gerçekleştirilen havadan bir saldırı ama e, ilerleyen saatlerde gece yarısı da İran'dan gelen e, hepimizi üzen bir terör saldırısı ardından Heniye şehit düştü. Şimdi bu peş peşe saldırılar bize ne anlatıyor? Neden bu terör saldırısı İran'da gerçekleşti? Ne anlamalıyız? E, tüm bu sıcak başlıkları siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Buyurun.
Evet, ben tekrar e, Sayın Heniye'ye, e, Filistin'e e, başsağlığı diliyorum. E, elbette bu Filistin davası e, devam edecek, güçlenerek de devam edecektir. E, onu bir kez daha vurgulamak isterim. Şimdi bunun e, Netanyahu'nun e, bu sürece gelmeden evvelki şöyle bir buçuk aylık bir e, süreci e, e, geriye doğru filmi sardığımızda aslında bütün bunların e, yavaş yavaş Netanyahu'nun zihninde e, canlandırıldığını ve bunun için gerekli altyapıyı oluşturduğunu görebiliyoruz. Önce ne yaptılar? E, Gazze'ye, Refah sınır kapısına yoğun bir operasyonla Philadelphia koridorunu ele geçirerek buradaki grupların, e, Filistinlilerin, Gazze'lilerin Mısır'la bağlantısını kesmeye çalıştılar ve bunda büyük ölçüde muvaffakiyet sağladılar. İkinci aşamada e, önemli bir adım attı aslında. Tek başına karar almak için savaş kabinesini feshetti. Savaş kabinesi içerisinde bazı ikilikler çıkmaya başlamıştı ve savaş kabinesini feshederek e, kendisine geniş bir alan açtı. Ve Netanyahu savaş kabinesini feshederek bu açtığı alanda kafasında kurguladı e, ve hükümranlığını devam ettirecek bir model ortaya koymaya çalıştı. Ve akabinde Biden'ın e, ateşkes önerisine olumlu yaklaşır gibi olsa da e, buna yönelik e, Hamas tarafının e, olumlu yaklaşımlarına karşı sürekli ayak diretti. E, bununla birlikte arkasından Amerika Birleşik Devletleri'nin yüzer bir liman inşası vardı. Buna hep itirazı vardı. Birdenbire baktık ki işte fırtına bilmem ne gibi nedenlerle Amerika'nın yüzer limanını kaldırdığını, insani yardım amaçlı olan bu limanı ortadan kaldırdığını gördük. Bunlardan hemen önce Amerika'da toplumsal e, kalkışmayı engellemek maksadıyla Temsilciler Meclisi'nde dünyada belki de yüz karası olacak bir antisemitizm yasasını çıkartmayı başardı Amerika'daki Yahudiler ve Netanyahu'nun baskısıyla. Bir yandan da bu kamuoyu üzerinde üniversitelerdeki gösterilerde e, bunu etkin hale getirerek e, bunun için tedbir almaya çalışıyordu. Tabii tam bunlar yaparken aslında Filistinli gruplarda Netanyahu'nun ekmeğine biraz yağ sürdüler. Biliyorsunuz El Fetih'le e, Hamas arasında yaklaşık bir on beş yirmi gün evvel başlayan, hatta bir ay önce geçmişte de elbette vardı. E, fakat bu kadar e, çatışma ortamında bu kadar yüksek sesle dile getirilmiyordu. E, Filistinli gruplar arasındaki bu çatırdama e, yine Netanyahu'nun işine yaradı. E, her ne kadar Çin devreye girse, bir mutabakat imzalattırmış olsa da gruplara, e, sonuçta bu e, yarayı kısa sürede iyileştirilemeyeceğini Filistin'de e, Netanyahu da çok iyi biliyordu. Dolayısıyla karşısında birlik olmuş bir Filistin yoktu. Aynı şekilde karşısında birlik olmuş bir İslam ülkeleri de yoktu. Her ülke değişik sözler, söylemler söylüyor. Herkes kınıyor ama sadece kınamak ve noktayla kalıyor. Bunun bir eyleme dönüşmeyeceğini biliyordu. Ve akabinden gitmeden evvel aslında Yemen saldırısı Amerika'ya bir jestti. Biliyorsunuz Refah Muhafızları operasyonu Amerika başlattı. Ee, buradan geçecek gemilerin e, güvenliğini sağlamak üzere. Ve Yemen'deki Husileri vurarak ne zaman vurdu? Tam Amerika'ya gitmeden önce. Amerika'ya gitmeden evvel bunu gerçekleştirerek aslında Amerika'nın yanında yer aldığını ve onun yaptığı Refah Muhafızları operasyonunu kolaylaştırma amacı güttüğünü deklar ederek Amerika'ya gitti. Ve aslında Biden e, bence e, Netanyahu gerek Lübnan saldırısı e, gerekse e, İran saldırısı e, hem CENTCOM, e, buna CENTCOM'u da dahil etmek gerekiyor. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nde CENTCOM ve başındaki komutanlarla Pentagon ayrı çalışır. Amerikan siyasetiyle Pentagon, e, CENTCOM ayrı çalışır. E, Trump görevden ayrılmadan evvel şöyle bir düzenleme yapmıştı. CENTCOM'u e, İsrail'in e, sorumluluk sahasına da dahil etmişti. Bu çok önemli bir ayrıntıydı. CENTCOM'un sorumluluk sahasında bir zaten P K K vardı ve P K K'yı desteklemeye devam ediyor. Ve diğer taraftan da İsrail sorumluluk sahasına aldı. Aslında biz sadece almakla değil, onun bütün silah sistemleriyle, hava savunma sistemleri ve diğerleriyle de onu desteklemeye gitti. Ve Biden, Netanyahu bu kafasında oluşturduğu bütün bu geçmişteki süreçten günümüze kadar gelen bu zaman akışı içerisinde Biden'la, Trump'la, Kamala Harris'le ve diğer yetkililerle görüşerek aslında bu atacağı adımlar için Amerika Birleşik Devletleri'nin icazetini ve desteğini aradı. E, çünkü elinde güçlü bir Yahudi lobisi oyu ve silah üreticileri birliğinin her ikisi lidere de yaptıkları ciddi bir bağış kampanyası oranları vardı. Geçmişte de bu böyleydi. Dolayısıyla Netanyahu Temsilciler Meclisi'ndeki ayakta alkışlanmasının da ve diğer e, liderlerle yaptığı görüşmelerden de döndükten sonra e, aslında e, Dürzilerin ağırlıklı yaşadığı Golan Tepelerindeki bölgeye yapılan bir saldırı, e, bunun detayları incelendiğinde burada kullanılan füzenin Hizbullah tarafından kullanılan bir füze cinsi olmadığını, Dürzilerin bugüne kadar Hizbullah'la ilişkilerinin inişli çıkışlı olmakla birlikte bu boyuta getirecek hiçbir eylemin olmadığı, Dürzilerin zaman zaman İsrail askerleri ve güvenlik kuvvetlerine ciddi karşı koyma eylemlerinde bulunduklarını dikkate aldığımızda aslında bunun e, İsrail e, odaklı bir merkez tarafından Hizbullah'a saldırı ve özellikle Beyrut'a saldırı maksadının altında yatan bir neden oluşturulduğunu söyleyebiliriz.
Evet.
Aslında bu şuna benziyor. Hani Hamas evet yedi Ekim'de saldırdı bir yaz festivali adı altında ama bugün artık veriler şunu gösteriyor. İsrail'in istihbarat teşkilatı, bir gün evvel kaydırılan birlikler ve İsrail'in Hamas'a müdahale için bir takım şartların olgunlaşmasını beklediğini net bir şekilde görebiliyoruz. Aynı şekilde bunu e, Lübnan'da da gördük. Dürzilere, ki bunu Hizbullah yalanladı, kabul etmedi zaten. on tane e, Dürzi e, insan, çocuk, hayat, e, kadın hayatını kaybetti.
Hocam İsrail Bakanı kovdular.
Elbette
Yani füzenin zaten e, demir kubbeden geldiğini, yönünü de açıkladılar.
evet, evet. Evet, her şeyi açıkladılar. Kullanılan mühimmat cinsinin tahlilleri yapıldı, geldiği açıların analizleri yapıldı. Bütün bunları ortaya koydu. Hizbullah dedi ki ben yapmadım bunu dedi. Bütün bunlara rağmen iki gün sonrasında gidiyor Beyrut'ta, hadi Hizbullah'ın e, hedeflerini bombalar. Bu karşılıklı işte Hizbullah ona Güney Lübnan'dan roket atıyor, ona atıyor. Ama bunu çok önemli bir fırsat olarak gördü. Çünkü Beyrut'a bir harekat icra edebilmesi için çok önemli bir nedenin olması lazımdı. İçinde çocukların, kendisi Gazze'de on beş binden fazla çocuğu öldürmesine rağmen el, bütün çocukların ve bütün canlıların hayatları elbette değerlidir. Fakat burada yapılan bir saldırıyı e, aynen Hamas'taki şu anki gelişen Gazze çatışmaları gibi bunu bir fırsat bilerek e, hedefi derinleştirdi ve bunu çifte bir fırsata çevirdi. Hem e, Hizbullah'ı da aşarak Lübnan hükümetine bir mesaj verdi. E, buradan hem e, aynı zamanda da e, Hizbullah'ın derinliklerine gitti. Yani Hizbullah'ın en güçlü olduğu yer Güney Lübnan sınırıdır. Burada döşenmiş olan mayınlar, engeller ve çok sayıda roket ve füze sistemleri nedeniyle olası bir saldırıda asla e, İsrail ordusu başarılı olamayacaktır. iki bin altıda bunu denedi, karşılığını gördü. Ve dolayısıyla derinlikteki hedefe giderek e, Lübnan içerisinde her türlü elemanı temin etmek mümkün. mümkün. Bugün Orta Doğu'da mümkün. E, dolayısıyla e, uzaktan ateşlenmiş olan bir füze veya bir drone e, önemli değil. Yani neyle ateşlendiği günlerdir bu tartışılıyor. İşte efendim füzeyle mi gitti, otuz beş mi gitti? Sorun şu, e, sorun e, burada gelip e, hiçbir hava savunma sistemi olmayan Lübnan'ın merkezine gelerek e, bu işi yapmış olmasıdır.
Evet. Peki Heniye'ye döndüğümüzde, yani şimdi e, açık, açıklamalarınızdan anladığım, yanlışsa lütfen düzeltin.
Evet.
Yani küreselciler bir şekilde e, zaten savaşın yayılması, Netanyahu'nun istediği bu. Devam etmesi için bir bahane arıyorlardı. O bahaneyi yarattılar. Kendilerine fırsat görüp de İsrail geldi Beyrut'u havadan bombaladı.
Evet.
Evet, bu dediğim gibi Netanyahu'nun yazdığı yazdığı senaryoyu Amerika Birleşik Devletleri giderek onaylattırdı ve dönüşüyle birlikte buna uygun şartlar oluşturarak bu senaryoyu uygulamaya başladı.
Birinci neden.
Yani bu şartlar içerisinde bakın niye bugüne kadar Doha'da saldırmadı Haniye'ye? Doha'da yaşıyordu, daha da uygun şartlarda yaşıyordu ve üstelik İran gibi bir merkezi seçerek üstelik bir göreve başlama kutlaması var.
Evet, ailesi de orada.
Yeni bir cumhurbaşkanı gelmiş. O cumhurbaşkanına barış isteyen İsrail bir fırsat tanımaz mı? Halkın evet seçime katılma düşük olabilir ama sonuçta halkın hür iradesiyle iki aşamalı bir seçimi kazanarak göreve gelen bir İran Cumhurbaşkanı var. Daha yeni göreve başlıyor. Bunu kutlamak için çok sayıda yetkili üst düzey insanlar oraya gidiyor ve siz İran'la barış olmaz, bu ülke yapmaz derken barışın olmayacağını yeni Cumhurbaşkanı için yeni bir e, alan açma imkanı varken siz daha bunu birinci günde yok ediyorsunuz. Yani bu dediğim gibi hem İran'a yönelik olarak asla yeni Cumhurbaşkanı'nın biraz daha ılımlı olması e, nedeniyle halk gözünde biraz daha farklı bakışlara sahip olabilir endişesi vardı. Yani bu kişi gelirse tamam İran'da bunu yapmak zordur ama belki bir barış imkanı olabilir diye bir düşünce olabilir endişesini de tamamen yok etti. Yani bu açıdan baktığımızda aynı anda Amerika Haşdi Şabi'ye saldırı düzenledi. E, baktığımızda e, tabii en önemli soru bence niye Doha'da saldırmıyor? Çünkü Doha'da on bin taneden fazla Amerikan askeri var. Çünkü Doha'da, Katar'da e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin unsurları var. Doha'da şu anda da kara ve deniz unsurlarımız gidiyor anlaşma gereği. İki gemimiz ve bir kısım hava unsurlarımız da Katar'a gidiyor. E, bu olaydan önce bu karar alınmıştı zaten. Şu anda alınmamıştı bu. Dolayısıyla Katar'a bunu yapması halinde son derece kendisinin zor duruma düşeceğini ve Amerika Birleşik Devletleri'nin kesinlikle bu kadar hava savunma sistemi vesaire olmasına rağmen üstelik Katar'da bulunan bir Amerika'ya karşı bunu yapması mümkün değildi. O yüzden de e, Haniye'yi takip ederek Sayın Haniye'yi e, en uygun ve şartta, tabii bu e, İran'da e, alışagelmiş bir şey olduğunu da söylemek gerekir. Yani bugüne kadar e, nükleer fizikçilere yedi sekiz civarında suikast yaptı İsrailler. E, yine nükleer tesislerine e, bir sürü saldırı, siber saldırı yapıp sal, e, bu tesislerde yangın çıkarttılar.
Hı hı hı.
E, Kasım Süleymani öldürüldü. E, Kasım Süleymani anma töreninde mezarlıkta iki intihar bombacısı yüzden fazla insan hayatını kaybetti.
Yine yine tabii tabii.
Yani bütün bunlara baktığımızda e, aslında bu iş Amerika'nın da işine geliyor. Çünkü Büyük Orta Doğu Projesi'ni e, uygulaması ve İran'ın bir şekilde bölünebilmesi için de imkan sağlıyor diye değerlendiriyorum.
Yani bir güvenlik zafiyeti var e, İran'da demek istiyorsunuz.
Tabii İran'da, e, evet, yani İran, E, aslında reisi, reisinin e, ölümü de de aydınlatılamadı. Yani reisinin aslında bu işi, reisinin ölümünü de bu kapsama dahil edebiliriz. Yani bu e, baktığımız zaman bütün analizler e, reis ölümünün e, bir basit bir helikopter kazası olmadığı, e, aranması için bu kadar, biliyorsunuz hepimiz de izledik televizyonlarda, bu kadar ciddi bir liderin ve e, işte silah sistemimiz güçlü diyen İran'ın e, aslında e, dün bir e, televizyonda e, söylemişti, aslında ben de bugün yazmıştım onu. E, İran'ın maalesef kağıttan kaplan olduğunu bir kez daha bize göstermiş oldu.
Yani.